Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Kişilerin sağlıklı olması ile ilgili çok sayıda araştırma ve bilimsel makaleleri günlük olarak farklı üniversitelerde takip ediyorum ve çaprazlama yapıyorum. Bugünkü videomuz bizim biyolojimizi zorlayan, bize zarar veren gıdaları, besinleri açıklamak istiyorum. Bu video hem kendim için hem sizler için ciddi anlamda kıymetli. Bizim vücudumuz biyolojik bir makine. Enzimler, hormonlar ve sinir ağlarıyla donatılmışız. Ve bütün yapı doğal besin ve gıdaları almaya göre programlanmışız. Ama son 15-20 yılda çok fazla katkı maddesiyle ilgili gıdalar oluşturulduğu için biyolojimizi ciddi anlamda zorlamaktadır. Ve en büyük olay damağımızı aldatma üzerinedir. Özellikle şekerli meyve suları, şekerli kolalar vücudumuzu ciddi anlamda zorluyor. Çok fazla şeker aldığımız zaman karaciğer fonksiyonlarımız zorlanıyor, obezite artıyor ve hızlı, özellikle kandaki şeker yükselince vücudumuz hızlı olarak insülin üretemiyor. Onun için mutlaka çocuklarınıza, sevdiklerinize, eşinize, komşunuza yoğun olarak şekerli gıdaların verilmesini bir şekilde sözlü olarak mutlaka yapın ve kendimiz de bir şekilde tüketmeyelim derim. İkinci düzeye baktığım zaman özellikle yüksek düzeydeki yağlarla kızartılmış fast foodlar, patates ve etler yine bizim biyolojimize ciddi anlamda zarar vermektedir. Çünkü bu yoğun yağlar bizim kan dolaşımımızı sağlayan özellikle damar sistemlerine zarar vermektedir. Ve fast food da bu anlamda bizim biyolojimize uygun bir besin değildir. Üçüncü düzeyde margarin. Margarin nasıl bir gıda oldu onu da gerçekten bilmiyorum ama vücudumuza, damarlarımıza uygun değil. Seçenek olan tek yağ Sızma, natürel zeytinyağı. Çok çok az özellikle tereyağı olabilir hayvansal kökenli olduğu için. Bunun dışındaki hidrojenle sertleştirilmiş farklı oluşumlarla oluşmuş yağlar bizim vücudumuza ve biyolojimize uygun değil. Çünkü vücudumuz elde ettiği hormon ve enzimlerle bunu çok fazla dönüştüremiyor. Çünkü biz doğal gıdalara göre dizayn edilmişiz ve çalışmamız, vücudumuzun biyolojik çalışması buna göre. Yine özellikle hazır çorbalar yüksek sodyumlu içerdiği için yine bizim vücudumuzu zorlamaktadır ve o kadar güzel doğal çorbalarımız var. Tarhana gibi, şehriye gibi harika şeyler. Mutlaka bu çorbalardan devam edelim derim. Yine bizim vücudumuzu zorlayan, işlem görmüş, içine çok fazla katkı maddeleri konmuş, salam, sosis, sucuk, farklı geleneksel dışında korunan, uzun süre saklanmayı gerektiren özellikle işlenmiş etler bizim vücudumuza uygun değil. Çünkü bundaki pek çok koruma maddelerini bizim vücudumuzdaki enzimler tanımlayamıyor ve çözemiyor. Öyle olunca da bunlardaki birçok etken madde karaciğere yük olabilmektedir. Ve yine ekmek güzel bir gıda. Fakat biz bunu sürekli kepeğini aldık, beyazlattık, katkı maddeleri koyduk, bayatlamasını önledik ve ekmeği çok farklı bir algoritmaya koyduk. Ve tamamen bu karbonhidrat ağırlıklı besin hem şekeri yükseltiyor hem de vücudumuza obezite gibi bir sıfatı yapıştırıyor. Hızlı kilo alıyoruz. Bugün geldiğim nokta, çok net söylüyorum. Kepekli ve tam buğday olabilir. Kahvaltının dışında artık ekmek yememizi bir şekilde bırakmalıyız. Çünkü vücudumuz artık bunlara dönüştüremiyor ve gerçekten zarar görüyor. Ve çünkü lif oranı da hemen hemen yok gibi. Ve yine hazır gevrekler, hazır kekler, hazır kurabiyeler, ambalajlı ürünler uzun süre rafta kalması için ve uzun süre tazeliğini koruması için, uzun süre canlı canlı görünmesi için bu hazır özellikle ambalajlı endüstriyel katkı maddeleriyle oluşturulmuş ve eşdeğer aromalarla yükseltilmiş gıdalar bizim damağımızı aldatıyor ve sürekli onu yemek istiyoruz. Aslında şekeri nasıl bırakacağızla ilgili bir video var. Gerçekten bu video inanılmayacak kadar harika bir video ve çok büyük bir emek var. Yani bazen diyoruz ki işte bizim oğlumuz, kızımız, çocuğumuz, eşimiz fast food'un dışında bir yemek yemiyor. Sürekli fast food ve yağla beslendiğimiz zaman içimizdeki 13 trilyon bakteri yağ seven bakteriler haline geliyor.
Bu yağ yedikçe de vagus siniri ağı beyne baskı yapıyor. Diyor ki daha fazla yağlı yemek ye, daha fazla yağlı yemek. Aynı şey şekerde de geçerli. Sürekli şeker aldığımız zaman bakteriler, bu 13 trilyon bakterinin büyük çoğunluğu şekeri seven bakteriler haline geliyor. Ve aslında bizim canımızın istediği şeker değil, bakteriler istiyor ve vagus sinir ağı ile bağırsaktan beyne baskı yapıyor. Onun için biz özellikle fast food yeme krizine giriyoruz, şeker krizine giriyoruz. Bakın yıllar yıllar önce Hipokrat ne demiş? Hipokrat demiş ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun demiş. Bakın ne kadar kıymetli bir cümle. Yani bizim yediklerimiz ilaç görevi görmesi gerekiyor. Bu yediklerimiz vücuda yük oluyorsa gerçekten sağlıksız oluyoruz. Ömrümüz daha kısa oluyor ve biyolojimizle beraber çatışıyoruz. Yani vücudumuz daha ağır bir vücut, daha iştahsız bir vücut, daha yorgun bir vücut ve daha dinlenmemiş, hayatı yaşamaya çalışan bir vücut oluyor. Bu vücudumuza zarar veren ve zarar verebilecek gıdalardan mutlaka bir şekilde uzaklaşalım derim. Bakın bir video bazen gerçek anlamda sizlere şifa olabilir. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bazen 6-7 dakikalık bir video 15-16 tane araştırmayı çapraz olarak karşılaştırmak gerektiğini özellikle söylemek isterim. Ve sadece abone olmanız yetmiyor. Bildirimlerinizi de açın. Çünkü bugün pek çok abonenin bildirim açık değil. Öyle olunca da güzel bir video hiçbir zaman size ulaşmıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.